Hepiniz hoş geldiniz. Yani hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoma. Bayağıdır uzun süre video çekmiyordum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Hani bayağı video çekmedim. Bir hafta falan oldu. Bu son dediğimde bir video atmıştım. Başka video atmamıştım. Bugün güzel güzel winler alacağız ve görevler yapacağız. Bu arada o hesabı sildim ben. Başka bir hesap yükledim. Başka bir hesap açtım yani. Şunu kıralım. Şunu da kıralım. Kırdık. Tamam, bir yerde pusacağım ve bekleyeceğim. Adam gelince devam ettireceğim. Şimdi bekleyecek. Adam geldi, adam geldi. Adam. Piu. Oy, geçirdik. Arkadaşlar. Şunu alalım ve tek adamlara rushlayacağım da adam yok. Random atacağım. Random. Bir tane de şey göstereceğim şimdi size. Allah, buradaymış. Buradaymış. Ne yapıyorsun? Şimdi diğer adamı öldürmeden önce beş saniye şey yapacağım. beş saniye önce tam buldum. Adamımızı bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Nasıl? Gördünüz mü? Daha yapmadan yapabiliyor, mesaj atabiliyoruz. Bunu bilenleriniz varsa videoyu beğensin. Bilmeyenler de beğensin. Ya da bilmeyenler yorum atsın, bir de beğensin. Orada Enzel attı, Lat attı, bir de Y B C attı yani. <laughs> Ne bilmeyen de ne bileyim. Hadi bakayım Roz. Tamam tamam tamam, devam ki. Şu kutuyu da kıralım mı? Kırdık. Dediğim gibi bayağı uzun süredir video çekmiyordum, özür, özür dilerim bu arada. Ben bu maçı bitirip geleceğim. Tamam, yendik. Bir sonraki maçımıza geçelim. İkinci maçımızda da başarılıydık bence. İkinci olduk. Hiç yoktan iyidir. Üçüncü maçımız da başarılı geçti.
İki maç kaldı. Devam ediyoruz. Bu da son maç olacak büyük ihtimal. Bunu da sizle yapayım. Son maç da bitti ve kutu açılımımıza geçelim. Evet. Şimdi geçiyoruz. Shelly ile maç kazanı da yaptık. Şuradakileri almaya gerek var mı ya? Dur bakayım. Kutu yok veya boş verin ya burayı. Tamam. İlk önce şunu almak istiyorum. Şu taş yeri bir alalım pistten. Altını da alalım. Tamam. İlk önce bir küçük kutuları açalım. Bu arada ben şey yapmadım. Totem yapacağım, totem. Şey çıksın. Tamam. Hadi bakalım bismillah. Hadi bir şey çık ya. Bismillah dedim o kadar. Yok, çıkmadı. Küçük kutular nerede? Ha, küçük kutular hala var. Rosa geldi hemen. Rosa birinci savaşçımız. Yani ender savaşçı. Çıktı mı çıkmadı. Puh, süper sana. Oha. Dört yazdı ve bir şey çıkmadı. Gördünüz mü? Oha ya. Supercell seni kınıyorum. Bir şey çıkar mısın? Yok, çıkmıyor ya. Yemin etmiş sanırım. Vermeyeceğim diye. Yok vallahi yemin etmiş, gözümü kapadım. Ve Barley geldi, muhteşem. Devam ediyoruz ama bunlar bize yetmez ki. Yetermiş. Yeter sanırım. Yeter diyor sana. Ve kapadım. Çıktı mı çıkmamış ya. Neyse. Şunu da alalım bari. Şunu şeye verelim bunu. Bundan da bir şey çıkmamış, muhteşem. Yükseltmeleri yapalım. Kaç oldu la? beş oldu. Bu da üç oldu. Yok, dört olmuş. Bu da bir iki oldu. Tamam. Bunu da yaptık. O zaman ne yapalım? Arkadaşlar neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.